Aralık'a kadar bereket, bolluk, iş teklifler, yükseliş, bir sürü kısmetinizi açılacak, yıldızlarınızı yükseltecek, çok önemli adımlar atılacak, şaşırtıcı kararlar verilecek, farklı farklı iş bağlantılar olabilir. Hangi burç olabilir? Yay. Çok muhteşem ve harika değişiklik iş alanında, duygusal alanında olabilir. Önemli adımlar atmak için harika. iki bin yirmi beş sonuna kadar en avantajlı burçlar hangileri olabilir? bir. İkizler. iki. Aslanlar. üç. Teraziler. dört. Yaylar. beş. Kim beş olabilir? Oğlaklar. Azıcık faydalanabilirler. Şimdi, şimdi ikizler için ilk ikizler. İkizler kesinlikle kritik süreç yaşayabilirler bir ay içinde kesinlikle, ama ona rağmen çok güzel avantajlar var ikizler için. Güzel ilerleme olabilir. Güzel iş teklifler alacaklar. Bir iş teklifi belki çok yükselişe onları götürebilir. Aynı anda aslanlar. Aslanlar genel olarak düzenle alakalı, farkındalıkla alakalı ve küçük küçük paralarla alakalı çok güzel ilerleme olabilir. Teraziler o ayrı bir durum artık. Teraziler akşam gece uyuyacaklar, hiçbir şey yok. Sabah uyanacaklar, bir sürü iş teklifler olabilir, bir sürü şeyler olabilir teraziler için. Aynı anda yaylar, yapmadığı şeyler yaylar on yıl önce ya da sekiz yıl önce, yıllar önce, şimdi bir adım atmak için harika çaba ve harika duygular içinde hemen bir şeyler yapmam lazım. En son oğlak. Oğlak için küçük küçük avantajlar var ve güzel ilerlemeler var oğlak için. Harikasınız arkadaşlar. Bu süreç içinde kesinlikle değerlendirin söylediğim burçlar. Değerlendirin. Harika böyle yıldızlar arasında çok hareketler ve çok dalgalama var bu burçlarla alakalı. Güzel sonuçlar alacaksınız diye size çok güveniyorum. Muhteşemsiniz. Çok kritik süreçler başlıyor. Özellikle kim çok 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 dikkat etmesi lazım. Verdiği kararlar için, imzaladığı kontrakt için veya yapacağı, yapmak istiyor bir ameliyat için. on dokuz yirmi Kasım'a kadar çok kritik noktalar var. Çok kritik süreçler var. Özellikle bu burçlar için. Hangi burçlar acaba? Bu burçlardan istiyorum ben çok dikkatli olsunlar. Hemen hızlı bir şekilde karar vermesinler. Herhangi bir böyle büyük bir iş için bu süreç içinde aynı anda böyle ayrılık için veya evlenmek için böyle e, gene önemli bir karar verilmesin. Sağlık sıkıntı varsa ameliyat veya büyük bir müdahale olmasın. Kritik noktalar, kritik süreçler ve sıkıntılı süreçler. Burada herhangi büyük bir şey veya önemli şeyler yapılmamalı. Kim acaba? Kovalar, koçlar ve ikizler. Çok dikkatli olmanız lazım. Zor bir süreç var. Orada belki çok fırsatlar olabilir sizin için veya çok önemli şeyler yapmanız lazım.
Adım atmanız lazım ama hiçbir şekilde olmasın. Çünkü atılacağı adımlar bu süreç içinde belki ileride size pişmanlık veya sıkıntılar götürebilir. Harikasınız. Daha fazla değil. Sadece bu süreç. Bu süreçten dikkatli olalım. Seviyorum sizi. Siz de beni sevin ve takip edin.